ÜLKE TV ekranlarından herkese merhabalar. Bültenimizin bu dilimini Ankara'dan sürdüreceğiz. Tabii ki gündemimizde koronavirüs olacak. Hayatımızı baştan aşağıya değiştiren bir salgın. Birçok ilke şahit olduk bu süreçte. O ilklerden biri de yarın gerçekleşecek. Malumunuz yarın 1 Mayıs İşçi Bayramı. İşçiler meydanlarda toplanırdı. Omuz omuza bayramı kutlarlardı. Fakat meydanlar boş kalacak koronavirüs tedbirleri kapsamında. Bu süreci değerlendirmek adına iki tane konfederasyon başkanımız olacak. İki değerli başkanımla birlikte bu süreci değerlendireceğiz. Memur Sen Konfederasyonu Başkanı Ali Yalçın ve Hak İş Konfederasyonu Başkanı Mahmut Arslan'la birlikte bu süreci değerlendireceğiz. Kutlamalar nasıl gerçekleşecek? Meydanlar boş kalacak ama internet ortamına mı dönecek? Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Ali Bey, Memur Sen olarak bu yıl 1 Mayıs malum meydanlar boş kalacak. Alışılmışın dışında bahsettiğim gibi birçok ilke şahit oluyoruz. Memur Sen Konfederasyonu bu yıl kutlamaları galiba online bir sürece geçirdi. Nasıl olacak efendim?
Koronavirüs pandemisi ya da salgını 1 Mayıs'ı kutlamamıza engel olmayacak. Biz 1 Mayıs'a ilişkin hazırlıklarımızı şartlara ve ortama uygun bir şekilde çalıştık ve tasarladık. Bugün Memur Sen olarak pandemi sürecinde emek dünyası ve pandemi sonrası çalışma hayatı başlığıyla uluslararası bir online konferans gerçekleştireceğiz. 100'den fazla ülkenin emek örgütü katılacak şekilde bir planlama yaptık. Dolayısıyla şu an 5 dilde yayın yapılabilecek, farklı odalarda eşdeğer şekilde cereyan edecek bir hazırlığı şu an toparlamaya çalışıyoruz. Ben de tam salondan bağlandım bu vesileyle. Çünkü saat 3 itibariyle bu toplantımız başlayacak. Burada emek dünyasıyla 1 Mayıs'ın hemen arifesinde bir araya gelerek durumu değerlendireceğiz. Bunun çalışma hayatına etkisini, şu anki durumu, bundan sonra olabileceği ilişkin simülasyonları konuşacağız. 1 Mayıs'ta bu sene meydanlara inmek çok mümkün gözükmüyor. Bu salgın dolayısıyla insanların sağlığı, alınan önlemler, tedbirler mutlaka önemli ve buna uymak, riayet etmek gerekiyor. Onun için biz de 1 Mayıs'ta şimdiye kadar emekçiler olarak, konfederasyon başkanları, sendikacılar olarak bütün kitlemizi meydanlara çağırmıştık. Şimdi bu kez meydanlara çağırmıyoruz. Şu an evde kal diyoruz. Çünkü onların sağlığı bizim için önemli. Yarın daha büyük coşkuyla kutlayabilmek, bir araya gelebilmek ve coşkulu meydanları doldurabilmek için bugün evde kalmak gerekiyor. Onun için 1 Mayıs'ı online kutlayacağız. Bugün bu tartışmaları aramızda yaparken, bütün sendikalarla görüşürken karşılıklı kısa mesajlarımız birbirimize hazırlıyoruz. Yoğun bir mutfak çalışmamız var. Yarın da meydanlar boş ama mesajlarımız dolu olacak. Onun için 1 Mayıs'ı koronavirüs pandemisi var diye yabana atacak değiliz. Çünkü bu bizim taleplerimizi, tekliflerimizi kamuoyuyla buluşturduğumuz, bu anlamda örgütlü kitleler olarak kendi hissiyatımızı, çalışma hayatına ilişkin boyutları ifade ettiğimiz bir gün ve bugünü es geçmeyeceğiz. Nasıl ki 23 Nisan es geçilmediyse bugün de es geçilmeyecektir. O yüzden şartlara ve zamana uyarlayacağız. Fatih Sultan Mehmet imkanı anlamak için imkansızlığın sınırlarını zorlamak lazım diyor. O yüzden bu şartlarda sanal sınırları zorladık ve olağanüstü bir şeyi başarmış olacağız bugün. Aynı ortamda 5 farklı dilde, 5 farklı odada cereyan edebilecek bir telekonferansla bütün emekçileri bir araya getiriyoruz. Emek liderlerini bir araya getiriyoruz. O yüzden 1 Mayıs'a ilişkin kesintisiz şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Milletimize çağrımız şu olacak. Yani sokaklara çıkamıyoruz. Evet, tamam. Bu sürecin kendine ait hassasiyeti ve nezaketi var. Tamam. Ama neticede sorunlarımız var. 1 Mayıs bu sorunların ifade edildiği, kaydedildiği, yarına ilişkin kayıt düşüldüğü gündür. Öyleyse biz meydanlar boş ama mesajlarımız dolu diyerek yarın bu konuda sosyal medyada ciddi anlamda bir etkinlik gerçekleştireceğiz.
Efendim teşekkür ederiz. Aynı soruyu Hak İş Konfederasyonu Başkanımız Mahmut Arslan'a da sormak istiyorum. Efendim 1 Mayıs'ta Hak İş Konfederasyonu olarak siz de tabii ki elektronik ortamdan muhtemelen gerçekleştireceksiniz kutlamaları. Efendim Hak İş Konfederasyonu'nda nasıl bir kutlama olacak?
Evet, çok teşekkür ederim. Ali Bey'e de buradan selamlar, saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum. Hak İş Konfederasyonu her yıl olduğu gibi bu yılda ülkemizin bir ilinde 1 Mayıs etkinliklerini gerçekleştirmek için hazırlıklarını yapmıştı. Ancak salgın münasebetiyle bu kitlesel kutlamaları ne yazık ki bu sene gerçekleştiremiyoruz. Bunun üzerine yönetim kurulumuz toplanarak özellikle 2021 Mayıs'ını nasıl gerçekleştirebiliriz, nasıl bir 1 Mayıs bizi bekliyor konusundaki yaptığımız çalışma sonucunda biz bu yıl 1 Mayıs'ı bir haftaya özellikle uzak geliştik. Özellikle 27 Nisan ve 1 Mayıs arasındaki 5 günlük süre bizim için Hak İş olarak 1 Mayıs haftası olarak ilan ettik. Bu haftada her gün farklı bir kısım konuyu gündeme getirerek bunu hem medya ile paylaştık hem de mensuplarımızla paylaştık. Her konu üzerinde çeşitli bu konuda teşkilatımızla işbirliği yaparak bunlar üzerinde tartışmalar gerçekleştirdik. Ve Cuma günü Sokağa çıkma yasağı olunca 31 ilde biz aslında Cuma günü için bir plan gerçekleştirmiştik. Bu planımızı daha sonra İçişleri Bakanlığı'yla görüşerek bugüne aldık. Bugün saat 11'de 81 ilin meydanlarında Hak İş İl Başkanlıkları belli sayıda valiliklerin izin verdiği sayıdaki mensuplarımızla beraber 1 Mayıs özellikle bildirimizi meydanlarda okudular ve herhangi bir sorun yaşamadan bütün valilikler bu konuda gereken izni de verdiler ve biz sembolik de olsa aslında ülkemizin 81 ilindeki meydanlarda 1 Mayıs bildirimizi okuyarak bir sembolik kutlama yaptık. Dün 81 il başkanımızla beraber 1 Mayıs etkinliklerimizle ilgili, 1 Mayıs bildirimizle ilgili bir geniş değerlendirme toplantısı yaptık. Yarın İstanbul İl Başkanlığımız Taksim anıtına saat 9'da bir çelenk bırakacak. Kazancı Yokuşu'na da ki biliyorsunuz 1977 yılında 35 vatandaşımızı kaybetmiştik. Oraya da bir karanfil bırakacaklar ve yarın içinde 1 Mayıs günü hem Taksim'deki yaşanan vahşeti hem bu kadar yıl geçmiş olmasına rağmen hala o Taksim olaylarının faillerinin bulunamaması ve onların cezalandırılmaması münasebetiyle orada sembolik bir kutlamayı da yarın gerçekleştireceğiz ve bu haftayı tamamlamış olacağız. Biz 1 Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele Dayanışma Günü'nde hazırladığımız bildiride özellikle çalışma hayatıyla ilgili sorunlarımız, taleplerimiz, beklentilerimiz, eleştirilerimizi sıraladık. Tabii özellikle koronavirüs salgını münasebetiyle bazı kısıtlamaların olduğunu bilerek aynı zamanda bu mücadeleye de zarar vermeden, bu koronavirüs salgınıyla yaptığımız mücadeleyi sekteye uğratmadan kutlamaların yapılması konusundaki hassasiyetimizi ortaya koyduk. Ama sorunlarımızı gerek ekranlardan, gerek dijital ortamın değişik platformlarından, gerekse zaman zaman yaptığımız basın açıklamalarıyla bu haftayı dolu dolu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yarın da son olarak yine 1 Mayıs bildirisinin içerisinden oluşturduğumuz bir video konferansı teşkilatımızla tekrar gerçekleştireceğiz ve 1 Mayıs etkinliklerimizi bu şekilde tamamlayacağız. Tabii ki 1 Mayıs Birlik Mücadele Dayanışma Günü aslında uzun yıllardır kutlaya geldiğimiz bu günün ilk defa Yasakların olmadığı dönemlerde ilk defa böyle bir durumla karşılaştık. Tabii ki meydanlarda olmak, kitlelerle kucaklaşmak, kitlelerle birlikte sorunlarımızı meydanlardan haykırmak, hem uluslararası sendikal hareketiyle dayanışmamızı, hem ülkemizdeki emek hareketiyle dayanışmamızı, hem de çalışanlarla ilgili dayanışmamızı ifade etmek çok daha anlamlı ve çok daha güzel olurdu. Ama bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de bu konuda hassasiyetler oluştu. Bu hassasiyetleri dikkate almamız gerekiyor. Uluslararası Sendikal Hareketi'nin, İTUK'un bu konudaki teşkilatlarımıza ve bütün üye konfederasyonlara ulaştırdığı bildiride de, o bildirinin içeriğinde de yine online üzerinden kutlamaların gerçekleştirileceğini, mümkünse sembolik olarak meydanlarda da bu 1 Mayıs bildirilerinin okunması hususunda da bir mutabakatımız oldu. Bu çerçevede biz bugün yarın için özellikle sokağa çıkma yasağı olduğu için 81 ilimizde bugün bu kutlamaları sembolik olarak meydanlarda 1 Mayıs bildirimizi okuyarak oradaki arkadaşlarımızın mesajlarını da medyaya ulaştırarak bir 1 Mayıs etkinliğini gerçekleştiriyoruz.
Efendim teşekkür ederiz. Ali Yalçın beyefendiye sorumu yönelteceğim. Aynı soruyu daha sonra sizlerle de paylaşacağım efendim. Hemen aktarayım. Efendim peki bu süreçte bir burukluk var mı? Çünkü 1 Mayıs demek meydanlarda olmak demek. Tabii ki meydanlarda olamıyoruz sağlık güvencesi gerekçesiyle. Bir burukluk oluşturuyor mu? Çünkü sıra dışı bir 1 Mayıs olacak gibi görünüyor. Siz daha önce böyle olağan dışı bir 1 Mayıs'a şahit olmuş muydunuz?
Bu belki de tarihte ilk defa böyle bir şey yaşanıyor. 1 Mayıs genelde her hal ve şartta meydanlarda bir şekilde kutlanmış, ifade edilmiştir. İlk defa böyle bir şey yaşanıyor. Bu da tarihe kaydolacak bir gün. O yüzden tarihe kaydolacak şeyde kaybolmayacak bir etkinlikle bu süreçte olalım istedik. Aslında biz normalde bu yıl Hacı Bayram Veli Üniversitesi ile beraber bir uluslararası 1 Mayıs konferansı planlıyorduk ve çok geniş bildirilerin sunulduğu ve daha sonra yayına dönüştürülebileceği büyük bir altyapı çalışması yapmıştık ve korona pandemisinden kaynaklı olarak gelişen pozisyonda baktık ki olacak gibi değil. Aynı şeyi farklı bir yöntemle minimize ederek yine gerçekleştirelim dedik ve yolumuzdan dönmedik. Yani pilavdan dönenin kaşığı kırılsın derler Anadolu'da. O yüzden bu konuda kararlılığımızı devam ettiriyoruz. Ama şunu ifade etmem lazım. Dünyanın her yerinde aynı tartışmalar yaşanıyor. Geçen hafta içerisinde 50'den fazla eğitim örgütünün lideriyle telekonferanslar gerçekleştirdim ve gördüğümde bütün dünyada aynı tartışmalar yaşanıyor. Çalışma hayatı bundan etkilendi, doğal olarak etkilendi. Bazı ülkelerde insanlar işsiz kaldı. Türkiye bu anlamda sosyal projeleri hayata geçirdi. Hem Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyası, hem Vefa Sosyal Destek Grupları, hem teşvikler, hem restorasyonlar. Bu anlamda Türkiye ciddi adımlar attı. Kısa çalışma ödeneği dahil birçok alana dokunuş yaptı ve süreci sağlıklı yönetme konusunda paydaşlarla, bizlerle de bir araya gelerek sosyal ortaklarla kamu devamlı bir trafik yürütüyor. Şu ana kadarki geldiğimiz noktayı ben bu açıdan başarılı bir süreç yönetimi olarak görüyorum. Bu gelen başarılı yönetim sürecinin akamete uğramaması ve daha da başarılı olabilmesi için de anlık bildirimlerimizi yapıyoruz. Mahmut Bey de sürece hakim, beraber hem Çalışma Bakanımızla, Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanı'yla hem Hazine Maliye Bakanı'yla önceki gün telekonferanslar gerçekleştirdik ve çalışma hayatına ilişkin sancılı yerlere ilişkin dokunuşlar istedik. Bu konuda bu sürecin nezaketine uygun bir şekilde bizler yine görevimizi en üst düzeyde yerine getirmeye çalışıyoruz. Çalışanlar tabii ki 1 Mayıs'ta meydanda olmak, davullarla, zurnalarla, dolayısıyla heyecanla, coşkuyla bir şölen havasında 1 Mayıs'ı icra etmek ister. Biz bunu doğal olarak istiyoruz ama şartlar ve içinde bulunduğumuz zemin bize bir şey söylüyor. Diyor ki evde kal çünkü hayat eve sığar. Bugün eğer evde kalmazsak yarın daha büyük bir sorunla uğraşabiliriz. Çünkü Türkiye geldiğimiz nokta itibariyle pandemi sürecinde, salgın sürecinde göstergeler iyiye doğru gidiyor ve beli kırılıyor gözüküyor. Yapılabilecek bir sorumsuzluk anında bu süreci yukarıya doğru tetikleyebilir. O yüzden ortaya konulmuş bu emeği de yok saymamak lazım. Biz emek örgütüyüz. Onun için biz bu 1 Mayıs'ta diğer ülkelerden de mesajlar bize şu an çekilerek atılıyor. Gelen mesajlarda da aynı duyguyu ifade ediyoruz. Diyoruz ki gelecekte daha güçlü 1 Mayıs kutlamaları için, meydanlarda kucaklaşmak için şimdi evde kal. Şimdiye kadar meydanlara davet etmiştik. Şimdi evde kal çağrısı yapıyoruz diyerek bu sürece ilişkin şartların müsaade ettiği oranda mesajlarımızı vermeye devam ediyoruz.
Teşekkürler efendim. Mahmut Bey, aynı soruyu size yöneltecek olursam efendim, daha önce böyle bir 1 Mayıs şahit olmuş muydunuz?
Evet,
Hem dünya hem insanlık tarihinde sıra dışı bir durum çünkü.
aslında 1 Mayıs'lar özellikle 1980 darbesinden sonra Türkiye'de uzun süre yasaklandı.
O yasaklı dönemlerde tabii ki herhangi bir kutlamaya izin verilmemişti. Ama bu 1 Mayıs'ta böyle bir yasaklamadan ziyade bir doğal durum var karşımızda. Dolayısıyla sadece ülkemiz içinde, bütün dünyada bir salgınla mücadele var. Dolayısıyla evet, ilk defa bir afet nedeniyle 1 Mayıs etkinliklerinin bu şekilde kutlanması ben ilk olarak görüyorum. Yoksa yasaklandığı dönemlerde 1 Mayıs etkinliklerinin yapılamadığı dönemleri biliyorum. O dönemler sancılı dönemlerdi. Aslında Türkiye'nin 1 Mayıs konusundaki maalesef sicili çok parlak değil. Uzun yıllar 1 Mayıs bir ideolojik mücadelenin, bir ideolojik kavganın aracı olarak ülkemizde hep gerçekleştirmeye çalışıldı. Bu nedenle de geniş kitleler 1 Mayıs'a mesafe koydular. Ancak biz özellikle 90'lı yıllardan sonra 1 Mayıs'ın hem içeriğini hem 1 Mayıs'a sahiplenme konusunda 1 Mayıs'ın 1886 yılında Amerika'daki tekstil işçilerinin 12 saatlik çalışma süresine itirazları karşılığında 8 saatlik çalışma talebi karşılığında yaşanan ciddi olaylardan sonra adını oradan alan insani bir mücadeleden, aynı zamanda insani taleplerden kaynaklı bu mücadeleye bizim asla mesafe koymamamız gerektiğini, geniş kitlelerin 1 Mayıs'ta olan ilişkilerini bu anlamda yeniden gözden geçirmeleri gerektiği konusunda ciddi çalışmalar yaptık. Ve çok şükür bunu başardık. Ankara'da da, İstanbul'da da, Türkiye'nin her yerinde 1 Mayıs etkinliklerinin gerçekleştirebileceğinin altını çizdik. Uzun yıllar Taksim tabusuyla maalesef hem Türkiye ciddi gerginlikler yaşadı, hem İstanbul ciddi gerginlikler yaşadı. Bizim için bütün alanlar 1 Mayıs alanıdır. Bizim için bütün iller 1 Mayıs kutlamalarının yapılacağı illerdi. Ne yazık ki uzun yıllar hem Taksim'e atfedilen kutsallık, hem Taksim kutlamaları üzerinde devam eden tartışmalar, coplar, tomalar, gazlar gerçekten Türkiye'yi uzun süre meşgul etti. Ama daha sonra Memur Sen'in de, Hak İş'in de, diğer konfederasyonların Türk İş'in de çabalarıyla biz her yıl bir ilde bazen birlikte bazen ayrı ayrı etkinlikleri gerçekleştirerek bu Taksim saplantısını ortadan kaldırdık. İkincisi, İstanbul'un dışında da 1 Mayıs'ın kutlanabileceği mesajlarını vererek aslında bütün Türkiye'deki emekçilerin 1 Mayıs etkinliklerine katılmasını, bu 1 Mayıs etkinliklerinin de içerik olarak İstiklal Marşı'yla, türkülerle, şarkılarla, mehterle, başlangıçta Kur'an-ı Kerim okunarak, sonucunda halay çekilerek gerçekten coşkulu 1 Mayıs'ları biz gerçekleştirmiş olduk. Bunun için konfederasyonumuz Hak İş'te büyük bir sorumluluk aldı ve her yıl bir ilde bu etkinlikleri gerçekleştirerek 1 Mayıs'ın üzerindeki bu kara bulutları dağıtmış olduk. Yine Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin öncülük ettiği bir durumu gerçekleştirdik.
Önce Emek Dayanışma Günü olarak 1 Mayıs ilan edildi. Arkasından 2009 yılında da 1 Mayıs tatil edildi. Bu gerçekten Türkiye'deki 1 Mayıs tarihi açısından çok önemli bir kazanımdı, bir başarıydı. Biz bunu da gerçekleştirmiş olduk. Dolayısıyla 1 Mayıslar üzerindeki korku, 1 Mayıslar üzerindeki gerginlikleri ortadan kaldırmak, Anadolu'nun her köşesini 1 Mayıs'ta tanıştırmak ve gerçekten 1 Mayıs'ta emekçilerin, sadece emekçilerin, emek hareketinin sorunlarını yüksek sesle konuştuğu, itirazlarını yaptığı, eleştirilerini yaptığı, taleplerini gündeme getirdiği ve bunu serbestçe yapabildiği, bununla da beraber emekçilerle de kucaklaştığı bir 1 Mayıs'ları milletimize armağan ettik. Geçen yılda Memur Sen'le beraber Urfa'da geniş kitlelerle bir 1 Mayıs etkinliğini gerçekleştirdik. Ancak bir kaza nedeniyle etkinliklerimize ara vermek zorunda kalmıştık. Ben bu vesileyle geçen yıl Urfa'daki 1 Mayıs etkinliklerine katılmak için trafik kazasında kaybettiğimiz kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimizin büyük bir bölümü tedavileri tamamlandı ama devam edenler var. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu yıl yine etkinliklerimizi büyük bir coşkuyla Bursa'da gerçekleştirecektik. Hem Ramazan hem de 1 Mayıs'ı birleştirmiştik. Ama bu virüs nedeniyle bunu ertelemek zorunda kaldık. Fakat gelecek yıllar inşallah 1 Mayıs'ı bizim anladığımız anlamda çalışanların sorunlarını konuştuğu, ideolojik kavgalardan, çatışmalardan uzak, dayanışmanın öne çıktığı bir 1 Mayıs'ları inşallah hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bu yılki 1 Mayıs'ların da tabii ki doğal bir afet nedeniyle bunu engellemiş oluyoruz. Ama herhangi bir yasaklama söz konusu değildi. Ben Sayın İçişleri Bakanı'nın 1 Mayıs konusundaki hassasiyetine de teşekkür ediyorum. Bizim istediğimiz alanlarda ve istediğimiz sayıda özellikle fiziksel mesafeye de dikkate alarak alanlarda 1 Mayıs bildirimizi okumamıza bu noktada izin verdiler. Bu da gerçekten Türkiye'nin bu dönemlerde bile ne kadar hassas davrandığını bu yaklaşımıyla da göstermiş oldular. Aslında 1 Mayıs bizim açımızdan bir haftaya yayılmış olması nedeniyle sorunlarımızı daha uzun süre tartışma imkanımız oldu. Ali Bey de bahsetti. Koronavirüs nedeniyle yaşadığımız zorluklar var. Özellikle bizim işçi hareketinde belli sektörlerde biz çalışmak zorundayız. Gıdada çalışmak zorundayız. Toplu taşımada çalışmak zorundayız. Medikalda çalışmak zorundayız. Sağlıkta çalışmak zorundayız. Yine basında, iletişimde pek çok sektörlerimizde biz zorunlu olarak çalışıyoruz. Bu çalışan arkadaşlarımızın özellikle iş sağlığı, iş güvenliği tedbirleri konusunda maske ve koruyucu malzeme konusunda zaman zaman zorluklar yaşadık. Bunları gidermek için çaba sarf ediyoruz. Yine kısa çalışma ödeneği, ücretsizin uygulaması, işten çıkma yasağının getirilmesi, sendikal Özellikle toplu sözleşmelerin sürelerinin ertelenmesi gibi hususlar bizi doğrudan etkiliyor. Özellikle ücretsizine çıkarılan arkadaşlarımızın mağduriyetleri var. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanan arkadaşlarımızın ücretlerinde ücretler tamamen kısa çalışma ödeneğinde karşılanmadığı için, %60'ı karşılandığı için diğerlerinde bir kaybımız söz konusu. Özellikle sağlık emekçilerimiz, işçi statüsünde çalışan 200 binin üzerindeki sağlık emekçilerimizin hem ücretleri yetersiz, hem toplu sözleşmelerini yapamadığımız için avans talebimiz var, hem de bu arkadaşlarımıza ek ödeme taleplerimizi gündeme getirdik. Bütün bunlar tabii ki koronavirüs salgınının bütün dünyayı etkilediği, ülkemizi de etkilediği bir gerçek. Burada mümkün olduğu kadar örgütlü kesimin işten çıkarılmadan, haklarının korunarak, işverenlerin de kısa çalışma ödeneğinden yararlanan işçilere maaşlarını denkleştirme imkanının verilmesini, bunlar verilirken de vergi dışı bırakılması konularında taleplerimizi Ali Bey'in ifade ettiği gibi hem Maliye Bakanımıza hem Çalışma Aile Sosyal Hizmetler Bakanımıza hem de ilgililere ulaştırıyoruz. Ülkemiz, çalışanlarımız tabii ki bu zorluğun farkında ama gerçekten şunu istiyoruz biz. Evet, toplumun bütün kesimlerine yönelik hükümetimizin özellikle sosyal dayanışma vakıflarından yardım alanlarla birlikte kayıt dışı çalışanlara da devletimizin herhangi bir şart koymadan destek olmasını çok önemli buluyoruz, anlamlı buluyoruz. Bu sosyal devlet sorumluluğudur. Bunu yerine getirmeye çalışıyor. Ancak emek hareketinin, örgütlü kesimin, kayıtlı kesimin, vergi ödeyen, sosyal sigortalar primini ödeyen, aynı zamanda işsizlik ödeneğine prim ödeyen insanların haklarının korunması konusunda da aynı hassasiyetin gösterilmesini arzu ediyoruz. Çabalar var. Fakat bu çabalar bizim taleplerimizi karşılayan anlamda çabalar değil. Biz bunların karşılanması konusunda da çabalarımızı, taleplerimizi, ısrarımızı devam ettireceğiz. Sevindirici bir konu. En azından Türkiye koronavirüs salgınıyla ilgili yaptığı çalışmalarda ciddi bir başarı ortaya koydular. Burada sağlık çalışanlarımızı, Sağlık Bakanlığımızı, Sağlık Bakanlığı'nın özellikle tedavi konusundaki gayretlerini, çabalarını hem sahada ciddi bir tedavi operasyonu gerçekleştiriliyor. Bir taraftan salgınla mücadele konusunda, sosyal temas konusunda, izolasyon konusunda milletimizin verdiği büyük destekle beraber biz bu salgını kontrol altına almış durumdayız. İnşallah kısa zamanda bu salgını kontrol altına almakla birlikte sonuçlandırırsak, normal hayatımıza, normal çalışma hayatına dönersek bu sorunları mümkün olduğu kadar kısa sürede atlatmaya çalışıyoruz ama zor bir dönemden geçiyoruz. Ben bu vesileyle hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Özellikle sağlık çalışanlarımız gerçekten büyük bir destan yazıyorlar. İşçisiyle, memuruyla, doktoruyla, hemşiresiyle, temizlikçisi, güvenlikçisiyle topyekün bir seferberlik ilan edildi. Bu savaşın en ön cephesinde yer alan kardeşlerimizden hayatlarını kaybedenler var. Onlardan tedavi görenler var. Onlara da Rahmetli olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Tedavi görenlere geçmiş olsun diliyoruz. Tabii ki bizim diğer sektörlerdeki arkadaşlarımızdan bu virüs nedeniyle hastalananlar, tedavi görenler, kaybettiklerimiz de var. Gerçekten zor bir süreç. Hem çalışıyorsunuz hem de aynı zamanda bununla mücadele ediyorsunuz. Bu bizim için ciddi bir sınavdı. Bu sınavı da inşallah en az hasarla ortadan kaldırarak normal günlere döneriz diye umut ediyorum. Bu vesileyle Memur Sen Konfederasyonumuzun ve Hak İş Konfederasyonumuzun tekrar Birlik Mücadele Dayanışma Günü olan 1 Mayıs'ını kutluyorum. Nice 1 Mayıs'larda birlikte olmaya da temenni ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Efendim hem Ali Bey'den hem de sizden son sözlerinizi alalım. Yayınımızı noktalayacağız birazdan. Çalışanlara, işçilere diğer 1 Mayıs'ları görebilmek adına çok kısa ifadelerle neler tavsiye edersiniz?
Mahmut Bey geniş bir çerçevede çalışma hayatına ilişkin, 1 Mayıs'ın genel çerçevesine ilişkin, şimdiye kadarki 1 Mayıs tecrübesine ilişkin güzel açıklamaları oldu. Ben Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Bunlar bizim de imza attığımız açıklamalar. Çünkü 1 Mayıs'ın sevimli ve sempatik hale gelmesi, toplum tarafından kabul görecek hale gelmesi konusunda Hak İş'in ve Memur Sen'in bu konuda çok ciddi gayretleri oldu. Yoksa 1 Mayıs'a hep şerhli yaklaştık ve çünkü ortaya konulan pratikler bu anlamda şiddetin, anarşizmin, vandalizmin kurbanı oldu çoğunlukla 1 Mayıs ve Taksim dayatmaları, diretmeleriyle amacından saptırılarak başka tartışmaların içerisine çekildi ama biz bu konuda suyu misal emsal teşkil etmez diyerek, bu konuda bizim sorumluluğumuz var diyerek üzerimize düşeni yaptığımızda, Türkiye'nin her tarafına yaydığımızda bu konuda gelinen ortamın son derece kıymetli olduğunu düşünüyorum. Umarım ileride bütün emek örgütleri beraber aynı ortamda o çalışma kültürü, o sosyal ortak zemini, sosyal diyalog zemini bu anlamda tesis edilir ve tekrar bir arada kutlayabileceğimiz zemini de tesis ederiz. Ama bu geldiğimiz nokta itibariyle kamu boyutuyla stres yaşanan kısımlar olmuyor değil. Sağlık çalışanları başta olmak üzere PTT çalışanlar, lojistik kısmı şu an en fazla stres yaşanan kısımlardan. Her alanda bu konuda talep ve teklifler gündeme geliyor ve bunları da zaten muhataplarla bu süreçte paylaşıyoruz. Önemli bir kısmını çözüme kavuşturduk. Diğerleriyle alakalı da girişimlerimiz devam ediyor. Yarın 1 Mayıs'a ilişkin bugünden hazırlıklarımızı yapıyoruz ve yarın da sorunlarımızın kamuoyu tarafından bilinmesi ve kayıt düşülmesi konusunda etkinliğimiz olacak. Sosyal medyadan dediğim gibi meydanlar boş ama mesajlar dolu olacak. Ben bütün emekçi arkadaşlarımızın, Hak İş'teki işçi kardeşlerimiz, arkadaşlarımız başta olmak üzere, memur kitlemiz başta olmak üzere Türkiye'deki, dünyadaki tüm emekçileri bu vesileyle bir kez daha saygıyla selamlıyor ve yaşasın 1 Mayıs, yaşasın emeğin dayanışması diyorum ve teşekkür ediyorum.
Mahmut Bey, sizlerin de çok kısa son görüşlerinizi alabilir miyiz?
Evet, ben de özellikle bu Bize bu imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aslında işçilerin gerçekten yıllara sari sorunlarımız var. Özellikle kadro alamayan taşeron işçiler, kadro alıp sözleşme yapamayan taşerondan kadroya geçen işçiler, sağlık çalışanlarının sorunları, her iş kolunda yaşadığımız zorluklar, kayıt dışı istihdam, asgari ücret, hasılı yaşadığımız pek çok çalışma hayatının sorunlarıyla ilgili biz bu 1 Mayıs'ta özellikle bildirimizde bu sorunlara yönelik çözüm önerilerimizi, eleştirilerimizi, taleplerimizi, tekliflerimizi bir kez daha ortaya koyduk. Çalışanlardan dayanışmalarını, birlikte mücadele etmeyi, 1 Mayıs'ın ruhu da budur. Birlik, mücadele ve dayanışmadır. Örgütlerine sahip çıkmaya, daha çok örgütlülüğe, daha çok sendikal mücadeleye, daha çok birlikte ve dayanışma içerisinde mücadele etmeye davet ediyorum. Aslında 1 Mayıs'ta birlik, mücadele, dayanışmanın yüksek sesle ifade edildiği günlerdi. Ben bu 1 Mayıs'ta da bütün emekçilerin sendikal mücadeleye destek olmalarını, sendikalarında etkin mücadeleye çağırıyoruz ve sendikal olmaya davet ediyoruz. Bütün emekçilerin ben de birlik, mücadele, dayanışma günü olan 1 Mayıs'larını tebrik ediyoruz ve barış dolu, kardeşlik dolu, adalet içerisinde yeni 1 Mayıs'ları birlikte inşallah gerçekleştirme umuduyla sizlere de teşekkür ediyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Hak İş Konfederasyonu Başkanı Mahmut Arslan ve Memur Sen Konfederasyonu Başkanı Ali Yalçın'la birlikte olağanüstü süreçte gireceğimiz daha doğrusu 1 Mayıs'ı değerlendirdik. Konfederasyonlar ne tür önlemler aldı, kutlamalarını internet ortamından da olsa nasıl kutlayacak, bunları değerlendirdik. Ülke TV ekranlarından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyelim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın efendim.